Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte CraftRise'da Bed Wars oynuyoruz ama çok tatlı ve PAİNT ile yapılmış, tamamen PAİNT ile yapılmış bir texture pack ile oynayacağım. Şöyle hemen göstereyim size texture pack'i. Şu gördüğünüz gibi. Takıyorum hemen. Abi gördüğünüz gibi çok tatlı bir texture pack. FPS düşürüyor ama bayağı tatlı yani, ama bu texture pack'li çok fazla oynarsanız kör olursunuz. Fazla oynanılmaz yani. Her neyse, çok fazla uzattım. Şimdi direkt oyuna geçelim abi. Hani envanter falan da çok güzel. Bayağı güzel bir texture pack. Elma birazcık şey sanki ama. Neyse, çok takılmayalım oralara. Abi sandığa falan baksın. Hele bed'e bakın. Neyse, benim bed'im şu an normal olmadığı için şey gözüküyor ama. Bed falan da çok değişik yani. Onu da göstereceğim birazdan. Bu Ender sandım, aynen Ender sandım. Tamamdır abi, çıkalım biraz şöyle. Şu VS'yi biz bozalım. <gasps> What the fuck? Ölüyordum, bir dakika dur, stres oldum. Burası 6 altın mı? Ne alaka lan? Ne alaka oğlum? Çok takılmayalım oralara. Griyi bir eleyelim gidip. Düştü enayi. Direkt abi şöyle bir hop, şöyle bir kıralım. Kırıl artık, kırıl artık. Kanka orada niye kıramadım anlamadım. 31 tane bloğum var arkadaşlar. Adamı şimdi alamayacağız galiba. Çünkü adam set çekmiş ama bana engel değil. Aa, canı gitmiyor, adamın canı gitmiyor. Az önce kesinlikle ölmedim arkadaşlar. Ya ne yapıyorsun ya? Ben kırmaya gidiyorum şimdi onları. O da beni kıracak ama. Ha, kırmadı enayi. Hayır hayır. Tamam, nasıl ölmedi? Neyse ben blok alayım öyle gideyim, yoksa sıçıyoruz. Bir tık çok değil. Yanlışlıkla ateş topu aldım ya. Aa. Tamam. Şu arkadaş ben bir elemek istiyorum artık. Bela oldu başımıza ya. Taktı da gitmiyor da. Bay bay. Yatak gitti, neyse sıkıntı değil. Hayır. Öldü. <gasps> Beni de öldürüyordu. Hemen kırmam lazım. Kır, kır, kır ya. Ama öleceğim. Ama evet arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve video like atmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.